Sakarya'nın Karasu ilçesinde tarım aracı almak isteyen kadın, bankadan talep ettiği paraya Karasu Belediyesi'ne borcu olduğu gerekçesiyle bloke koyulduğunu öğrendi. 2017 yılında ödediği 4 bin lira emlak vergisinin ödenmemiş olduğu görüldüğünü ve faiziyle 2023 yılında 18 bin lira olduğunu iddia eden kadın, şimdilerde ilçe belediyesini mahkemeye vermeye hazırlanıyor.
Bankadan bir pırpır almak için başvurmuştum. Fakat banka bana telefon ettiğinde pırpırı alamazsınız, belediye tarafından pırpıra bloke konduğunu söylediler. Ben bankaya geldiğimde belediyeye 27 bin lira borcum olduğu söylendi. Ben de belediyeye gittim. Belediye bana dedi ki 2017'de yapılandırmışsın fakat ödememişsin. Benim yapılandırmak dahil kağıdım burada. Fişlerim de elimde, dekontlarım, her şeyim elimde. Fakat ondan önce eşime bu mesajlar geliyor. Fakat eşim yani şey yapmıyor, ilgilenmiyor. Ama 20 gün arayla bu borç 18 bin liraya kadar çıkıyor. Ve de bunu bana 18.400, 18.542 lira şeyerek ödüyorlar. Bir de o yetmemiş gibi 2023'ün Ocak ayının ikisi olduğu halde Mayıs ayında ödenecek borcumuzun, yani vergi borcumuzun onu da ekliyorlar üzerine bloke koyabilmek için. Ve de ben hem bankadan alacağım pırpırdan oldum ve de hiç borcum olmadığı halde Karasu Belediyesi'ne 18.542 lira ödemiş oldum. Ben bunu hukuk yoluyla Karasu Belediyesi'ni mahkemeye verip hukuk yoluna başvuracağım.